Biz kadınlar çarşaf giymiş olsak veya İslami örf ve adetlerini yaşayacak, yaşasak, Almanya'da yaşıyoruz, Almanlara karşı kaba ve öcü veya ilgi çekmez mi? Biraz olsa şeklimizde yani giyiş, giyiş ve giyim ve kuşamımızda taviz veremez miyiz diye soruyor. Ben de cevaplayacağım. Yani diyor ki ben kadınlar olarak Müslümanlığı sokakta da yaşasak bize Al- Almanya'dayız. Efendim bize kem gözle bakıyorlar. Yani İslam'ı şirin gösteremez miyiz? Arkadaşlar bunu da izah edeceğiz. Mukaddime lazımdır ama hepiniz buna sabredemiyorsunuz. Mukaddime lazımdır. Önce neredesin? Yani Alman derken neyi kastediyorsun? İnanmayanlar mı kastediyorsun? Evet. İnanmayanlar Allah'ın Kur'an'ında ayetler okuduk. Onlar henüz daha insanlık vasfını taşımamışlardır. Onlar henüz daha insan sınıfına girmemişlerdir. İman etmeyenler henüz daha insan sınıfına girmemişlerdir. İnsan insandan utanır. İnsan sınıfına girmeyenden niçin utansın ki? Sen İslam'ı yaşamakla kainatı yoktan var eden Allah-u Teala senin yeryüzündeki halifesi olduğunu ilan ediyorsun. Bu kadar muazzam bir kuvvetin, bu kadar muazzam bir varlığın adamı olmaktan hayal edeceksin. Ne olacak? İnsanlık vasfını henüz tanımayan bir takım kimseler sana kem gözle bakacaklar diye. O zaman İslam henüz anlayamadık. İslam'ın gururunu anlayamadık. İslam'ın verdiği o şeyi, bize verdiği cesareti henüz daha yakalayamadık. Tepeden tırnağa kadar İslam hep cesarettir. Sen, adam icabında bir böyle insanların gözünde büyük olan bir yere mensup oluyor, bir diploma sahibi oluyor yahut bir meslek sahibi oluyor, buraya bir rozet takıyor. Hem de altına takmıyor. Milletin gördüğü yere takıyor. Konuşurken de sana böyle diyor, ben falan işte merhaba falan böyle diyor, yani buraya bak diyor. Ha, gurur diyor. Yani ben filancıyım, filan yerdeyim, filan fakülteyi bitirdim, şu meslekteyim falan, mühendisim, işte doktorum yahut bilmem neyim. Peki o dünyalık olan bu şeyinden gurur duyuyor, rozetini buraya taktı. Sen de İslam rozetini taktın, sokağa çıktın. Neden utanıyorsun? Sen de gururlansana. Kendini beğendiğinden değil, İslam'ın bayraktarlığını yaptığından gururlanacaksın ve bu ibadet olacak. İbadet olacak. Bu ibadettir bu. İbadet. Allah'ın adamısın. İstanbul'da bakıyorsun bir adam bir yürüyor, kolunu sallamasından birkaç kişi sanki devrilecek. Ya bu adam kimdir? İşte valinin adamı falan diyor. Yok, emniyet müdürünün adamı. Emniyet müdürünün adamıymış, sokaktan gezerken bile onu anlatmak istiyor. Pat küt pat küt gidiyor, arabasını kullanırsa metelik vermiyor sana falan, sanki yolları falan o yarattı gibi bir hal. Bir soruyorsun, mutlaka işte dünyalık makam sahiplerinin bir yakınlığı var. Kendisi bile değil, yakınlığı var diye gururundan arabasına binemiyor, grubun gururundan yoldan zor geçiyor. Peki o öyle yapıyor da sen Resulullah'ın adamısın. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki halifesi, gölgesisin. Sen nasıl gururlanmıyorsun ki? Sen nasıl utanıyorsun ki? Ben görmedim hiç. Mesela Bir şehrin valisi, valisim diye böyle kenardan köşe, aman ayıp olacak kenardan köşeden gidiyor falan görmedim. Daima forslu olarak geçmiştir. Siz de bunu böyle bilirsiniz. Peki validen daha büyük valiliktir Allah'ın senden razı olması. O, o zaman sen ne köşe bucaktan utanma, utan, utanıyorum diyorsun. Yok arkadaş. Müslümanlığı yaşamak en büyük şereftir. O şerefi gönlümüzü ve göğsümüzü gere gere yaşarız. Tüküren varsın tükürsün, buyurun. Bana tükürmeyin. Vallahi Resulullah'a tükürmüş olur. Vallahi Cenab-ı Hakk'a tükürmüş olur. Benim şahsımda onlara tükürmüş olur. Buyurun tükür. Görüşürüz ahiret. Sen ona da öyle deme. Ondan gurur duy. Tükürdü mü sana? İrşad edebilecek mi? Yok. Nefsin araya girecek mi? Hiç dokunma, öyle geç git. Nefsin, nefsin de biraz kahrolsun. Biliyorsunuz Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hani bir kafirle beraber mukatele ederken kafiri yatırdı, kılıcı kalktı kafasını indirecekti. Alttan yukarı tü, tükürdü ona. Hazreti Ali'ye tükürdü. Hazreti hemen kalktı üzerinde. Dedi sizin işleriniz bize aklımız ermiyor diyor. Şimdi artık müş, müşrik diyor ona. Diyor ben sana bir şey yapmam. Ne ananı dövmüştüm, ne babanı dövmüştüm ama beni öldürüyordun. Şimdi sana tükürdüm. Daha ziyade bana hücum edip benim kellemi koparacak. Bıraktın beni, bunu anlayamıyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu, biz sizi Allah için İslam'a davet ettik, kabul etmediniz. Ayrıca İslam'a da düşmanlık ediyordunuz. Bunun için sizin kellenizi alıyorduk. Şimdi bana tükürdün sen. Tükürünce benim nefsim araya girdi. Ve şimdi kılıcı, daha, nefsim diyor ki daha iyi çal. Yani Allah rızasının arasına şeytan girdi. Ve şeytana uyarak, nefse uyarak iş yapmaktan Allah'a sığınırım, onun için kalktım. Ya sizin İslamiyetiniz bu kadar incedir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedi, İslam oldu. Tükürük adamı, san, Hazreti Ali'ye tükürmek adamı irşad etti. Adamın Müslüman olmasına sebep oldu. Bize bir Müslüman tükürse belki kafir olmasına sebep oluruz. Sen nasıl bana tükürdün? Vay kopuğun bilmem nesi falan. Aman ha, aman tükürsünler. İslam'dan Hoca Efendi izzet ve şeref sahibi değil miyiz? İslam'ı yaşadığın için hakaret, bir iki tane hakaret gör, vallahi ahirette en büyük sermayen olacak o. Mahşerde darlandığın zaman ya Rabbi ben sırf senin hatırın için filan yerde öc, öcümü alabileceğim halde, intikam alabileceğim halde sırf senin için tokatı atmadım, tükürüğü atmadım, söz bile söylemedim dediğin zaman vallahi en büyük sermayedir bu be. Sen ahireti ne zannediyorsun? Allah için azıcık kıpırdamayı ne zannediyorsun? Hiç Allah'ın izniyle Müslüman, İslam bize ne verdiyse onu yaparız. Kimsenin de gözüne batmadan yaparız. Ama batıyorsa kimsenin gözüne hiç ona da aldırmayız Allah'ın izniyle. Öcü değildir. Öcü, Müslüman hiçbir zaman öcü olmaz. Bazıları da e, siz ayrılık çıkarmış oluyorsunuz. Herkesin yaptığı gibi yapsak olmaz mı? Ayrılık, İslam'dan ayrılan ayrılık yapmış olur. O zaman ben sana derim ki Muhammed Mustafa da ayrılık yapmıştı, öyle mi? Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem e, İslam'la, İslami irşadla çıkmadan evvel müşrikler, herkes evinde gayet rahattı. Kimsenin kavgası gürültüsü yoktu. Putlara tapıyorlardı, zina alabildiğine işliyordu, kumar, her var. Vur patlasın, çal oynasın, her şey kavga gürültü yoktu.
İslam geldi, kafirlik, Müslümanlık ayrıldı, harpler oldu. Bu şimdi fitne mi oldu? Hak geldi arkadaş. Hak geldiği zaman hakka katılmayan fitne yapmış olur. Hakkın zuhur etmesi, zuhur ederken bir takım şey, olaylar fitne değildir. Hakkın yerleşmesidir. E sen şimdi diyorsun ki yok efendim İslam'dan taviz verelim de biraz da onlar gibi görünelim. Olmaz. Bu fitne değildir ki. İslam'a uymak fitne değildir. İslam'dan ayrıldıkça fitne koparmış oluruz. Evet, ama bunlara dikkat edelim.